Sen kazandın baba. Ne istiyorsan yapacağım. Ama tek bir şartla.
Abileri nerede? Nasıl kurtuldun onlardan?
Bir şekilde kurtuldum işte. Şimdi neredeler bilmiyorum.
Madem evimde kalacaksın, hak ettiğin yerde yatacaksın. Ahıra kapattık İnci Hanım'la.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sahur saatindeyiz ve size video atıyoruz. Fragman atıyoruz. Şu anda gece sabah mı olmuş, sabah gece mi olmuş bilmiyorum. 5 6'ya geliyor saat. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Diziyi nasıl gördünüz, beğendiniz mi? Sevdiğim Sensin 3. bölüm 3. 1. fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Isınmaya başladınız mı diziye? Bunları yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.